Merhaba hanımlar, Cananın İğne Oyaları kanalıma hoş geldiniz. Hanımlar, bugün size yine güzel bir modelin yapılışını anlatmaya çalışacağım. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Zili aktif hale getirirseniz eğer. Hanımlar, bugün yine güzel bir modelimiz var. Kelebek oyası. Kelebeğe benziyor modelimiz. Ara model olarak şöyle ara modellerini oluşturdum. Fil dişilerimin üzerine güzel bademler yaptım. Şimdi hemen örneğimize geçelim. Hanımlar, örneğimde şöyle altın başak ip kullanıyorum. Yeşil ipim, mor ve beyaz ipimi kullanacağım. Siz yaparken rengarenk de yapabilirsiniz. Ben tek renk tercih ettim bugün. Şimdi hemen yapım aşamalarına gelelim. Hanımlar, ilk önce zürafamı geçtim. Daha sonra isterseniz siz zürafasını yapmadan direkt oyayı da yapabilirsiniz. Eğer dışarıya yapıyorsanız ücretinizi ona göre belirleyebilirsiniz. Şimdi hanımlar, iki örneğimin arasına 7 tane fil dişi yaptım. Ve fil dişilerimin arasına da şöyle bademlerimi koydum birer tane atlayarak. Şimdi örneğimin yapımına başlıyorum. 7 tane zürafa yapacağım. 7 tane zürafa yaptıktan sonra 8.'den geri dönerek zürafamı fil dişine dönüştüreceğim. 3 4 5 şöyle yapayım. 6 7 taneyi zürafamı yaptım. 8. zürafamı yapıyorum. 8. zürafamdan geri dönüyorum. Ve buraya 2 tane fil dişi yapıyorum arkadaşlar. Pardon arkadaşlar, sinek kanadı yapıyorum. Şöyle küçük bir pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine ipimi alıyorum. Aşağıya iniyorum. Küçük bir tane sinek kanadı yaptım. Tekrar aynısından yapacağım. Bir pırpır yapıyorum. Eğer uzun yaparsanız kelebeğiniz de daha çok sallanır arkadaşlar. Onun için biraz küçük yapıyoruz fil dişimizi. Şöyle iki tane fil dişimi, sinek kanadımı yaptım. Bugün unutuyorum hep ismini. Daha sonra şimdi tekrardan 8 tane zürafa yapacağım. Ve zürafalarımı yaptıktan sonra fil dişlerini yapacağım ara model olarak.
Düğüm atmıştım arkadaşlar, ipim azaldığı için. Evet hanımlar, ben bunu devam ettireceğim. Daha sonra fil dişimi yapacağım. Burada 8.'den geri döndükten sonra fil dişlerimi yapacağım ve ara modelimi böyle oluşturacağım. Şimdi ipimi değiştireceğim ve örneğimin yapım aşamalarına devam edeceğim. Hanımlar, ipimi aldım. Şimdi buradaki şu pırpırımın üzerine ipimi bağlıyorum. Ve karşıya geçiyorum ve buraya bir yuva oluşturuyorum. Şöyle bir yuva oluşturuyorum. Daha sonra bu yuvamın gerisine doğru geliyorum. İpimi geriye alıyorum. Şimdi buraya 3 tane pırpır yapıyorum. Pırpırlarım küçük olacak hanımlar. Zürafadan az büyük. Öyle diyelim. 1, 2, 3 tane pırpırımı yaptım. Hemen ipimi en baştaki pırpırın üzerine alıyorum. İpimi yürütüyorum oraya. Şöyle kavisini veriyorum. Bu pırpırımın içine bir tane şimdi küçük bir pırpır yapıyorum. Daha sonra önündeki pırpırımın içine geçiyorum. Buraya bir pırpır yaptım. Şimdi bunun içine geçtim. Bir pırpır yaptım. Şimdi en başına tekrardan bir tane daha yapıyorum ve arttırma tekniğimi kullanıyorum hanımlar. Arttırdım. Bakın şimdi pırpırlarım 4 tane oldu. Tekrar en başı ipimi alıyorum. Şöyle ayarlıyorum elimde. Buraya yine bir tane, hemen önündekine geçiyorum. 2, 3, 4 ve aynı yere bir kere daha batıyorum ve 5. pırpırımı elde ediyorum. Şuradaki sayı 7 olana kadar yapacağız arkadaşlar. Tekrar başa alıyorum.
Yine aynı şekilde içine bir tane, 2, 3, 4, en sondakine 5 ve buraya bir tane de arttırıyorum. 6. En başa tekrar geliyorum. İpimi götürüyorum. Şu ipimi ben bağlayayım çünkü bayağı azaldı ipim. En baştakine ipimi götürüyorum. Tekrar buraya 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. son pırpırımı yapıyorum. Şimdi arkadaşlar şöyle oldu. Şöyle düzenleyelim. Şimdi bu pırpırımın üzerine ipimi alıyorum. Şöyle çevireyim daha kolay olsun. 2 tane boş bırakıp üçüncüye bir yuva oluşturuyorum. Şöyle. Ve en baştakine geliyorum. Buraya da aynı boyda bir yuva oluşturuyorum. Çevirdim tekrardan. Şimdi bunun içine sık iğne yapıyorum hanımlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ve 11 tane sık iğnemi yaptım. Şimdi ben ipimi değiştireceğim hanımlar. İpim çok azaldı çünkü. Hanımlar ipimi bakın şöyle bıraktım. Şöyle ekliyorum şuraya. Onu da yürüteceğim birazcık. Şöyle çift telli alıyorum.
Şöyle başa doğru düğümümü atacağım. Tekrar yapayım hanımlar. Şu uzanan ipim. Şöyle onu da içine alaraktan şöyle bağlıyorum. İpim biraz uzun olduğu için ayarlayamadım. Şöyle onu biraz arada yürüteceğim. 1, 2, 3. Şimdi o yürüttüğüm ipi şöyle hemen dibinden kesebilirim. 4, 5, 6, 7, 8. Şöyle ayarlıyorum. Bunu da 12'ye tamamlayalım. 9, 10, 11, 12.'yi de şu pırpırımın içerisine yapıyorum. Şimdi hemen keseyim. Ve çakmak tutacağım. Şuradaki ipimi de keseyim. Evet hanımlar, bir tanesini bitirdik. Şimdi devam edelim. Hanımlar şimdi tekrardan ipimi alıyorum. Bu yuvanın içerisine tekrardan ipimi bağlıyorum. Ve buraya iki tane pırpır yapıyorum. Daha sonra aynı yaptığım örneği aynısını buraya yapacağım arkadaşlar. Şimdi şunlar şöyle olacak. Şöyle buraya tekrardan küçük 3 tane pırpır yapacağım. 1, 2, şöyle azıcık yer açayım. Üçüncüyü de yaptım. Bu pırpırlarım duracak ve ben buraya başa dönerekten aynı yaptığım kanadın aynısını burada da çalışacağım hanımlar. Şunun aynısını yapıp çalışacağım. Şimdi zaman fazla geçmesin diye ben yapayım ve devam edelim örneğimize. Hanımlar şimdi son aşamamıza geldik. Şimdi burada pırpırlarımız vardı. Pırpırlarımızın üzerine ipimizi alıyoruz ve ipimizi buraya bağlıyorum. Bu pırpırımın üzerine 3 tane pırpır yapacağım.
1, 2, şöyle yapayım. 3 tane pırpırımı yaptım. Hemen çeviriyorum. İsterseniz çevirmeden de yukarıya çıkıyorum. Pırpırımın üzerine geçtim. Ve diğer pırpırın üzerine tekrardan bir zürafa ile geçiş yapıyorum. İkinci pırpırımın içine bir zürafa daha yapıyorum. Döndüm. Şimdi bu pırpırımı zürafamın içerisine geçiyorum. Burada artık eksiltiyorum. Şöyle. Daha sonra diğer zürafama, en sonda en yukarıya çıkıyorum ve çift dolayaraktan örneğimi bitiriyorum. Şöyle küçük bir badem yaptık. Şöyle keselim. Onu da keseriz daha sonra. Şimdi hanımlar, ben örneğimi tamamlayayım. Temizliğimi de bitireyim ve fiyat bilgisiyle sizlere göstereyim. Hanımlar, örneğimi tamamladım. Bakın gayet güzel bir model oluyor. Şöyle yakından da göstereyim sizlere. Hanımlar, kanalımda başka kelebek modellerim de var. İsterseniz onlara da bir göz atın derim yapmadan önce, karar vermeden önce. Onlar da gayet şık ve güzel modeller. İstediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Özellikle rengarenk yaptığınız zaman da çok şık duran bir model hanımlar. Yazmalarınıza çok yakışacağını düşünüyorum. Hanımlar, kanalıma abone olup, ücretsiz bir şekilde abone olup yüklediğim videolardan haberdar olabilirsiniz. Fiyat bilgisine gelince bu haliyle hanımlar 100 TL'den yapılabileceğini düşünüyorum. Çünkü hem yapım aşamaları biraz sık iğneli olduğu için birazcık ağır, hem de biraz sıkı oldu örneğim. Ama siz daha da azaltarak örneğimiz arasında biraz daha ara model vererek biraz daha aralık yaparak fiyatı düşürebilirsiniz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.